İhsangazi ilçesinde yaklaşık 12 bin dekar alanda yetiştirilen ve buğdayın atası olarak bilinen coğrafi işaretli ürün siyez buğdayının ekimine başlandı. Bölgede kabulca, kaplıca veya Hitit bulguru olarak da bilinen siyez buğdayının ekimi kar yağışı öncesinde çiftçiler tarafından gerçekleştiriliyor. Hiçbir kimyasal madde kullanmadan ekilen siyez buğdayı sulanmadan ve hiçbir gübre kullanmadan kar suyuyla yetişiyor.
Hadi götüreyim mi? Yok.
İhsangazi ilçesinde ailesiyle birlikte siyez yetiştiren Sebahattin Ciğerci, siyezi katma değer ürünlere dönüştürerek sattıklarını belirterek 2024-25 sezonun siyez ekimini yapıyoruz. Ben yaklaşık 90 dönüm alanda siyez ve kıraçka buğday ekmekteyim. Bunları kendimiz değerlendiriyoruz. Hasadını yaptıktan sonra bunu ayırıp siyez unu, siyez makarnası, siyez eriştesi gibi çeşitli ürünler yapmaktayım dedi.
2024-2025 sezonu ekimi, siyez ekimi yapmaktayız. Yaklaşık ben 80 dönüm veya 90 dönüm civarında ekim yapmaktayım. Aynı zamanda kreçke buğdayı da ekmekteyim. Bunları kendim değerlendiriyorum. Ektikten sonra onu hassas zamanında döver biçerle yaptıktan, hasadını yaptıktan sonra bunu selektörlerimizde ayırıyorum. Siyez unu, siyez bulguru, siyez eriştesi, siyez makarnası, çeşitlerini, siyez ekmeği çeşitlerini yapmaktayım. Ve ekonomiye bu durumda katkı sağlamaktayım. Şu anda tam ekim müsait, yer de müsait. İnşallah Allah nasip ederse, verim iyi olursa bol kazançlar elde ederiz.
Atalarından kalan ve uzun süredir atıl vaziyetteki tarlaları siyeze buluşturan genç çiftçi Yasin Ciğerci de daha erken hasat yapabilmek ve nemden faydalanmak için sonbaharda ekim yaptıklarını belirtti.
Bugün siyez buğdayımızı tarlayla buluşturuyoruz inşallah. Ekmeden önce siyez buğdayımızı güzelce selektör makinemizle temizledik ve taşın toprağını ayırıp tarlamıza buluşturacağız. Neden selektör makinede ayrıldığını sorarsanız, siyez buğdayımız farklı bir ürün olarak içinde yem bitkisi olmamasını istiyoruz. Bizim için bu yüzden siyez çok önemli bir ürün. Toprakla buluşturduktan sonra da ilkbaharda da aynı zamanda siyez buğdayımızı tekrar toprakla buluşturabiliyoruz. Ama biz ilk olarak Ekim ayında siyez buğdayımızı toprakla buluşturuyoruz şu an. Ektik. Ben üreticiyim aynı zamanda. Kendimiz siyez buğdayımızı işleyerek katma değer ürünler elde edip Türkiye'nin her yerine ben pazarlayabiliyorum. Bugün babamla birlikte tarladayız. Tarlada ilk siyez buğdayımızın toprakla buluşturma anını çekiyoruz.
Çekme esnasında neden bugünü seçtik? Çünkü siyez nemi çok seviyor. İlk sabah çiğ sanı vurduktan sonraki o nemin siyez buğdayı düştükten sonra su olmadan birkaç gün içinde tutunmaya çalışıyor. Bu da bizim için, çiftçi için çok önemli bir durum. Ektik. Allah nasip ederse de Ağustos ayında hasadını yapar hale geleceğiz. Bu da çiftçi için çok önemli bir durum. Genç arkadaşlara, özellikle çiftçilik yapmak isteyip de yapamayanlara buradan bir ses duyurmak istiyorum. Herkes toprağına sahip çıksın. Toprağının değerini bilsinler. Kimse ben toprağım var yapamıyorum demesin. Herkes kendi bölgesindeki değerlerine sahip çıkmalı. Ben de siyez buğdayımı İhsangazi'de sahip çıkıyorum. Bunun için de çok şanslıyım. Ailem yanımda.
Tamam.